Safiyeciğim hoş geldin. Hoş bulduk. Çok tatlısın, bebek gibisin. Ah. Bu lafları <laughs> e, söylemezsek olmaz. Diğer kimse bebek gibi değil. Ay e, güzel. Bir tek, Ay, bir tek çok... sen bebek gibisin. Dişlerini yaptırmışsın. Yok. Çok zaman oldu mu yaptıralım? Yok hayır çok oldu. Bu doğduğun gibi dişlerin değil. Yok değil kendi yani ön dişlerim şu. Dört tane dişim şey... Sonradan öyle geçme. Evet çok güzel. Öyle o geçme deyince o çıkartılıyor mu gece yatarken Yok, o falan? Yok hayır, hayır o takma öyle değil kalıyor. yani. <gülüyor> <gülüyor> Tamak da değil. Peki artık yaşlanınca takma diş takmayacak mıyız? Hani eskiden Tabii. yaşlılar böyle e, yatağın hemen yanında komodinin üzerinde bir bardak olur. içine böyle dişleri koyar. Ya korku <laughs> filmi gibiydi. Var mıydı öyle evde öyle insan acaba? Ee, ablamın Hiç vardı. Onu bizim Faik Bey ablama bir gün şey ısıttırmış. Nedir o? Elma ısıttırmış. Üzerinde kaldı. Ka orada kalmış. Faik <laughs> yetiş yetiş. Çıkart bunu diye ablam hiç unutmayacağım. Öyle yani hatırımda kalıyor. Ama şimdi artık o takma dişler yok. Hmm. Ben bu dişi yaptıran en az bir 20 sene falan oluyor. Sadece hmm. ön diş böyle geçme. Hmm. Kendi hmm. dişlerimin içine geçtirdim hmm. bu. Benim anneannem ve dedemin vardı. İkisine de birer bardağı vardı. Oraya koyuyorlardı falan. onlar ölmüşler de e, bekliyormuşuz başkalarının falan gelsin hani kaldırsınlar gibi görüntü oluyordu. Hani yanda böyle dişler olduğu zaman. Çok Sen fena Sen de beni şey. onlarla karıştırma yani. Hayır karıştırmadım. Onun için <laughs> söylemiyorum. Ama hakikaten e, yani bu... Yaş meselesi çok enteresan. Bir bir şey. fotoğraf var elimizde. Onu görebilir miyiz acaba? Onu koyduk mu? Ee, Seda Sayan'la beraber ikinizin fotoğrafı. Bir, evet o e, kankam. Evet. Çok selamlar bu arada. Şimdi e, burada şöyle bir bakalım. E, Faik Bey'i tanıyoruz tabii. tabii. E, kendisi normal, insan gibi görünüyor. E, ondan sonra burada insan gibi görünmeyen, yani herkes çok çirkin hakikaten. Fakat ikiniz... İkiniz <laughs> ee, inanılmaz. Ne yapıyorsunuz? Yani şimdi burada bir filtre varsa hepsine olması lazım, değil mi? Mesela burada e, Serkan Kaya var, değil mi? Ama erkeklere olmaz filtre, çok Peki, az. Peki ama olur. yani bu filtre konulurken e, Serkan e, erkek ve çirkin bir adam. Ona filtre yapmayalım mı diyor? Yani yapay zeka bu kadar ilerledi mi hakikaten? <laughs> Ha? Ya biz yapıyoruz ama hem gülelim de Siz yapıyoruz. Siz kendinize mi yapıyorsunuz? Yok böyle şey hafif yapıyoruz. Öyle, çok hafif böyle filtre. Işık hmm. e, loş geliyor. Yapan oluyor. kim yapıyor genelde? Loş. Seda mı yapıyor? Ben yapıyorum. Sen yapıyorsun. Seda da yapar Peki, ama bunu genelde Seda... herkes yapıyor. Mesela Seda'nın eşi. Bak hiç onda yok görüyorsunuz. E, evet maşallah. çok ne genç güzel. ve yakışıklı bir adam çok mesela. Güzel. Ama o bu fotoğrafın çirkini gibi görünüyor. Hayır canım çok değil güzel mi? yok. Peki. E peki sen madem yapıyorsun niye faiye yapmıyorsun? <laughs> Yapmadık. Be, <gülüyor> biz, <gülüyor> o günü sana İnsan izledim. mesela hani değil mi şimdi bak faik. Keşke. E, beyefendinin ismi neydi şu, şu anda aklımdan gitti. E, kimden bahsediyorsun? E, Seda'nın eşi. E, Çağlar. Çağlar mesela Çağlar ne kadar... Yakışıklı Çok e, güzel. bir çocuk ama hani Yapılmadı. neredeyse e, yani faire yapılmadığı gibi onda da ya bir. Bu... O kırmızı ışığa denk gelmiş. Loştu ha. O, ha. O, o mekan, Loştu ha. biraz. Onun ha. için biraz yüzümüz aydınlansın. Faik abi bayağı Drakula gibi bakıyor yani biraz daha sizi yorgun gibi. geldik. O gün Yor... Almanya konserimiz vardı direkt rotar yapmıştı uçaklar. Konseri Yor... kim verdi? Sen şey, hayır ben ikimiz beraber Her İkiniz çıkmıştık. beraber e Sen Ondan böyle yorgun nasıl geldik. burada 17 yaşındasın Benim içimde bir çocuk var evet. O çocuk yaşıyor evet. <laughs> Onun için yüzüme vuruyor evet. Ben dikkat dikkat ediyorum Seda ile birlikte bir bakış geliştirdiniz Mesela ben Seda sayını takip ediyorum Bütün mesela işte aile fotoğraflarında Ona hep bir bakışı var Sanki o fotoğrafı alıp oraya sonradan koyuluyormuş gibi Hep aynı bir açınız var sizin değil mi? Senin de bir açın var Yok. Bir açıdan çekiliyorsunuz siz mesela. ya da bir Yok, aynı böyle, duruşu e, selfie, yapıyoruz. He? selfie yapıyoruz. Selfie evet. yapıyoruz. Ama bunu selfie değil bu normal bir hmm. şey geriden hmm. çekme. Ama çok az bir çünkü yorgun bir yüzümüz vardı çünkü hmm. yoldan geldik evet. şeyden geldik. Belli Yoldan oluyor, geldik. Evet, evet. Onun için bir filtre ufak bir azıcık evet. bir şey Peki, yapıyoruz. Peki hanımefendi kim? Onu... O da bizim çok değerli dostumuz. O, Antalya'da oturuyor. Onun İsmini evlilik yıl dönümüydü. Pınar. Pınar heh. ha. E eşi Pınar e, Kahraman, eşi de Ertuğrul Kahraman eşi Ertuğrul oradaki Kahraman. E, Bey de oradaki Serkan Bey'in yanında. De, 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 b, b, yani idare eder Pınar Hanım da. Tamam o da yok, güzel. Ha. Zaten genç. Ama siz bambaşkasınız hakikaten. Bambaşkasınız. Ay çok yani. Büyük, yani beğendin mi? Çok beğendim. İkiniz de çok beğendim. Gerçekte de burada da e, öylesin. Evet. Yani Filtreye gerek var mı? Filtreye gerek yok hayır. Sen boş yere boş boş yere filtre yapıyorsun. Yani belki Seda filtreye devam edebilir. Sen alt göğsüne no filter yazabilirsin mesela. Ha yok orada bak filtre yok. Yüzümüzde var. Burada filtre yok mu? Ha orada var. Burada var. var. Evet. Onda da var. hepimizde var şu anda da evet. ama çok hafif. Hmm. Çok hmm. hafif. Orada fazla yok hmm. yani. İşte Bu burada, şeylerde de oluyordu bir ara. Ee, mesela fotoğraf e, şey yapıyorlar e, çektiriyorlar mesela yeni doğum yapmış anne baba eğilmiş filan böyle çocuğun üzerine filan orada tabi fotoğrafçı çekiyor fotoğrafçıya e, böyle ritaç yaptırıyorlardı Çocuğa ritaç yapmıyorlar. <laughs> çocuk baya böyle 70 yaşında doğmuş gibi <laughs> anne baba kurabiye gibi görünüyor. Arkadaşlar. Yazık niye çocuğa da yapmıyorlar? Çocuk buruşuk doğuyor çünkü. Benjamin Button. <laughs> <yüzden. gülüyor> ya Benjamin Button gibi <laughs> olmuş evet. Büyük bir a, Şeyle aslında aile şu görgüsünü sürdüremedi. O televizyon getirilip baş köşeye konuldu. Halbuki onun e, tabii herkesin öyle bir ev imkanı yoktu. Halbuki o televizyonun başka bir yere konulması gerekiyordu. Şimdi lafını... başka bir yere konul. Bir tane... Amerikalıların evlerinde sen biliyorsun. Amerikalıların evlerinde e, mutfaklar açık filan ya. Evet. Büyükçe evler filan evet. böyle işte tek katlı iki katlı filan. Onlar mutfağa mesela oturma odası, salon filan gibi misafir ağırladıkları yere koymuyorlar. Ama o televizyonu onlar da mutfağa koyunca bu sefer herkes mutfakta oturuyor. Öbürleri hmm. bizdeki eski bize tekabül eden bizde misafir odasına evet. tekabül ediyor onlarda da. Oraya da kimse girmiyor. Halbuki herifler buna uyanmışlar kafadan yani böyle bir şey. Biz kendi şeyimizi devam ettirelim kendi aile içinde sosyalimizdi var ama şimdi baş köşeye koymuştuk. Şimdi de baş Salona köşede bile... salak salak duruyor. <laughs> Salona ben yatak odasında mesela televizyon hiç sevmiyorum. salonda şimdi onu Olmaz da kaldırmışlar. Olmaz zaten yatak odasında evet, televizyon. Evet. Yani uykum kaçıyor benim evet. öyle bir şey. Beyefendi ama, sever mi efendim? O zaten e, koltukta e, yatar salonda. <laughs> Çünkü siz ama tabi yatak seviyor. odasından onu kaldırırsanız Abi. adam da koltuğa kanal... Her gün Safiye, her gün Abi. Safiye. Sen şeyi değiştir, bir kanal değiştirsen Televizyon... o ne, ne Hayır insan, sana televizyonla da yatıyor, televizyonla kalkıyor. Ona ben karanlık oda olacak, perdeler kapanacak, en ufacık bir ışık olmayacak. Floresan ses, su sesi, damla sesi gelmeyecek, çıt gelmeyecek. Kulaklık takıyorum, ediyorum. Eğer ki aydınlıkta yatıyorsam mutlaka bir e, göz takıyorum yani. Bu niye kadınlar böyle? Niye bu kadınlar böyle ve adamlar böyle? Niye Çünkü genç değil? ve dinç Mesela kalmaya bunun, çalışıyoruz. Vay, bunun tersi bir kadınla adam hikayesi yok. Mesela kadının kanepede yatıp televizyon seyrettiği, <laughs> ya adamın ya yatak adam odasında ya gözüne bant yapıldı. taktığı falan. Yatak odasına <laughs> gelmiyor ki adam orada hayatı geçiyor koltukta. Bir de sabaha kadar da sağ olsun şekeri olduğu için. Evet. Habire hmm. buzdolabından dışarı mutfak, evet ya, salon, gerçekten. mutfak buzdolabı habire atıştırıyor. Hmm. E Ben en ufacık kımıldama etme aman yanımda falan adam robot gibi. Ama çekilmez bir kadınsın. <laughs> çok çekilir kadınsın <laughs> da, yatak şok, odasında yani. Yok çok şeker bir kadınımdır aslında evet. o konuda. Ama televizyon Üstelik. sokmamak Ama iyi bir şey ya yatak odasında. Bu Amerikalılar herkesi küçük evlere tıkadıktan sonra filmlerinde filan göstermeye başladılar ya karı koca aynı yatakta yatılması meselesi. Bu Amerikalılar çıkardı bunu. <laughs> Yoksa kadın ve adamın ayrı yatak odaları var eski burjuva evlerinde. Evet aslında hakikaten. Ya yani sen şimdi beyefendiyi odaya gelmemekle suçluyu olabilirsin. Halbuki belki o başka bir dönemin e, kadın erkek ilişkisine inanıp diyor ki benim ayrı odam olmalı. Kadının ayrı odası olmalı Ve çok daha efendiymiş Yani da, çok bence mantıklı. de yani ayrı e, Eskiden derlerdik Aman odanızı ayırmayın İşte karı koca küs oldukları zaman Olur mu be ayaklar eski süre e, Ayaklar değdi mi Barışıyorlarmış falan filan Ayaklar değdi mi e, Ayaklar <laughs> değdiği zaman küs de olsan Yatak, aynı yatağınızı ayırmayın, etmeyin. Annelerimizin, babalarımızın dedikleri... Hayır, fukaralıktan o. <gülüyor> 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 Nasıl yani? Ayaklar niye değiyor? O kadar dar yatakta yani şimdi, mı yatılıyor canım? <laughs> yani, ayrıca da, da... Mecbur çekermiş. değil. Bir tek şeyde seyrettik, Crown dizisinde. <laughs> ee, Elizabeth. Ayle yatıyorlar. E, şeyi, adamcağız böyle çat diye odanın kapısını açıp giremiyor. Kraliçe. Kraliçe uyurken de geceliğini giydiği zaman da kraliçe, evet. kraliçe çat diye kapıyı açıp merhaba karıcığım diye içeri girmene imkan yok. Kapıyı aralık bırakıyor da kocası değil mi? Gel, İkisi de toprağı bol olsun gittiler. Al, Oradan mesaj alıyor kapıdan ışık sızıyor. E şimdi bir tek kraliçe kalmış dünya. Demek ki kraliçe dışında herkes fukaralaşmış. Eski evlerde şey yok ayrı odalar var bence daha sağlıklı oluyor. Sen niye yani. adama adamı ayrı oda yapmıyorsun? <laughs> ayrı oda değil. Adam salonda kapalı alan şeysi var onda. abi, panik atağı gibi hafiften böyle bir Ay şeysi var. Ondan dolayı yatak odasında ee, şey yapmıyor. Yatmıyor. Anca ben olmazsam yatak odasına girebiliyor böyle. Daha rahat. <laughs> girebiliyor. <laughs> <onu sonra. gülüyor> <laughs> <Bu> nasıl bir <laughs> <olabilir? gülüyor> <laughs> <Gidebiliyor>. kutu? <Çok iyi. gülüyor> E, niye bu, beni çözmeye çalışıyorlar bak sen şimdi. E, Safiye şunu söyle niye evliliklerde bu yatak odasına kadın sahip çıkıyor benim odam diye. Bu adam ne işe yarıyor o zaman yani niye <laughs> bu adam mesela evlendiğinde hep bu yatak odasına evlenirken eşya meşya alınırken hep kadınlar karar veriyor. Yatak odasını kim yapıyor evlenirken sen ya oldu mu böyle bir şey böyle bir. Ee, abi sanki salonda söz hakkı varmış gibi erkeklerin konuştum var mı salonda? Hayır <laughs> ama salon bir yani bu gelenekselde nedir? E daha ya çok kadın annet, yapıyor evet. E, yatak odasını kız kadın tarafı, alır zaten. Kız tarafı. Kız tarafı alır. <laughs> her şey bak bu da büyük üçgen hat aslında. <laughs> <laughs> e, çünkü <laughs> sonra erkek ata, tarafı, ata, atabilecek hak buluyor. Erkek tarafı salon, <laughs> mutfak, oh, fufu falan filan yapıyor. Kız tarafı yatak odasını alıyor ve orası kız tarafına <laughs> eee ediliyor, zimmetleniyor. <laughs> Doğurduğu için mi efendim? Şimdi <laughs> kadına hayır. yüklenen mesaja bak. Bak, bak şimdi. Hayır, bir, ya, bunu bugünün cinsiyetçi karşıtlığından <laughs> ele alma. Bunun başka bir nedeni olmalı. Benim nedenim söyleyeyim. Bah, o ben. nedenden değildir bu. Benim... Kadına yüklenen bir şey değil bu. Hayır, hayır, hayır. Bak şimdi. Buna itiraz ediyorum. Kesinlikle itiraz ediyorum. Ya ben onu onayladığım için değil erkek şurayı yapar, kız tarafı burayı yapar onayladığım için değil ama bu nedenle değildir. Yani kadın tamam ya yani şimdi hep de kadınları çizdiniz resim olarak aslında Aha, orayı, orayı biraz onun odası gibi belki hissettirmek niye için. Niye bu ama bir şey doğurduğu için mi dedim? Bak benim yaklaşımım daha Böyle herhalde verilmiş bir şey söyleyeceğim. Sen Hı. niye Faik Bey diyorsun yatak odana almıyorsun? Almıyorsun demedim. Yani şimdi... Aldır adamın gelmemesi için her şeyi yapıyorsun. Gözüne onu takıyorsun <gülüyor> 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 <Perdi>. <gülüyor> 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 söyleyeceğim. Adam böyle çizgili <laughs> pijamalarını giyiyor. Bir de ipek pijamasını giyiyor. Bir bakıyorum adam yok yanda Yer... <laughs> Yerde mi yatıyor? Yere Kay düşmüş. Yere mi düşüyor? Kayıyor ipek pijamalar. <laughs> i̇pek pijamalar. Bir bakıyorum adam nerede diyorum. Bir bakıyorum. İşte asil bak. çarşaf çarşaf da kaygan. Şey. Çarşaf da öyleyse. Çarşaf da mı? Night <laughs> white satin. Evet. Peki, Ay, bir şey, bir şey adam arıyorum. Adam, adam nerede diyorum bir ama bakıyorum. Ama asil adam. Ama <laughs> asil adam. Tutulmaya çalışıyor. Asil olan adam. Yerde, yerde yerde. Kız sen benim. pazenle mi yatıyorsun sen adam Ben Peki mi? Bir şey yani sende yok mu ipeklerin? Ben hiç öyle pijama falan onunla yatamam kesinlikle. Ben gecelim. Oldum gecelik, gecelik, gecelik yatıyorum be. normal ama Gayri Gel adam pijamaayla i̇şte bayılırım şey. Bayılırım. Da... Hanımefendi geceliğini giyiyor. Ya ben... Yani yatakta da bir şıklık var. Var bende şıklık. Adam da böyle. şık ama. Ne şık aşağı? Ah Hayık abi'nin üstü logolu <laughs> ıı, ayakkabıları vardır çok pijamaları var onun. Onun. İpek mi onlar? Yani kaygan böyle ipek dediysem kaygan bir şey giyiyor. Ya yapma <laughs> bunu diyorum. Dur ya. Yani. <laughs> Geliyor yatıyor. Yerde buluyorum. Git artık dedim sen git başka yerde yat. Ay, beni uyandırıyorsun dedim. Adam en sonunda gitti. Sana salona kapan. Ama Ay, evde, yaş evde oda olsa, evde oda olsa <laughs> adama da bir oda yapılsa. Orada kaysın. Git. <laughs> <laughs> Hayatım, kendim. bir de Hayır. şortlu gelmiş. Şort da buraya kadar gelmiş. Kendimi başka türlü hissetmeye başladım. Yani. Ama Bak şimdi ben... şimdi uzun pijama giyilemiyor artık. Evler çok sıcak oluyor. Eskiden ben e, çocukken boğazlı kazak üzerine pijama ceketi giydiğimi hatırlarım. Şimdi küresel ısınmayla da beraber evler de sıcak. sıcak yani evet, uzun gerçekten. pijama pantolonuyla yatmaya imkan yok. Ben size yine bir yatıya mı gelsem acaba? <laughs> gel gel. gel ama klimayı evet. açıyor. Kardeşim o bu soğuk buz gibi nerede git buzdolabının içinde yat diyorum artık o kadar. Bir gün açmış kafa şeyi buzdolabına Ama kilo açmış. almış normal evet, klimayı çok açtı klima. açması. Evet çok kilo aldı kilo aldı. Evet. O Çünkü bir... o da buzdolabıyla yakın ilişki. Dolayısıyla. İşte de şeker olduğu için sürekli şeyden salonda Bu salondan... şekerle ne alakasını kuruyorsun? Çünkü bir şeyler şeker acıkıyor. Yüksek. Şeker çok yüksek. acıkıyor sabah çok acıkıyor. kadar şey yapıyor. Ama o da kilo yapıyor tabii. Çok kilo oldu. Çünkü gece o Gebeği saatte uyanılınca insan tatlı bir şeye ihtiyaç duyuyor. Evet, başucunda mutlaka yemeği, çatır çutur, çatır çutur çatır bir şeyi gitmeyersen ye diyorum gece. ya. Ne onu yiyorsun diyorum ha. bazen işte evet. böyle bir şey çıkıyor. Yiyecek bir şey bulamadın mı daha diyorum. <laughs> Kadınlarla erkeklerin beraber uyuması hakikaten çok zor oluyor ve bütün evli çiftler bana numara yapıyormuş gibi geliyor. Bütün evli çiftler yani ben bunu çok duyuyorum bazen çok samimi olarak soruyorum beraber uyuyor musunuz diyorum falan bir böyle bir hani bir bocalayıp hemen A, tabii falan diyorlar fakat sonra konuşunca anlıyorsun ki çoktan yatakları ayrılıyor. Bence baştan ayrılmasında büyük yarar var. Sence ha? senin şeyinle gör, yani görüşünle. Evet baştan yani. ayrılmasında ve birbirinin kapısını çalmak bu gece size gelebilir miyim müsait <laughs> misin yani bu gerçekten. Bu, bu, Vallahi bu daha Bu ülke yani bu bu, bu, bu zerafe. Çünkü öbüründe bir aslında iki insan arasında olmaması gereken e, bir lavaballik kuruluyor yatak e, odasında. Ya e, işte horlama, pırtlama şunlar bunlar, <laughs> bütün bunlar. bunlara gerek yok aslında ve de lüzumsuz hani e, e, ilkokuldaki sıra arkadaşları gibi sen kendi tarafına git bilmem ne <laughs> hani yok mudur böyle ilkokulda bu orta ortaokulda bu kavgalar. Evet. Yani onun gibi bir çekememezlik, birbirine gıcık olmalar filan ortaya çıkıyor. Ya yani, bu da bir an önce ölse de yalnız yapmaya e, başlasal filan gibi. Olsun. Yani e, hakikaten böyle bir lüzumsuz bir lağabalik var. Evet Doğru dediğin yani aslında ayrı odalarda dediğin gibi. Ee, odana gelebilirim ne güzel Tabii, bir şey söyleyin. Böyle olsan odana alırsın bir romantizmdir. Çok evet güzel. insanlar bir de şimdi çok boşanıyorlar ya. Bence ailede baştan itibaren herkesi yerine yerleştirmek lazım. Baba baba odasında, anne anne odasında, <gülüyor> çocuk <gülüyor> çocuk odasında. Bu anne ile babanın sürekli bir bütün gibi görünmesi boşanmalarda çocuğu da üzüyor. Bunlar bir takımdılar. Hani takımımı mı bozacağız şimdi falan. Hani şeyde öyle bir güzel kahve <laughs> fincanları falan olsun. Biri kırılır, çok üzülürsün. Bütün takım gözden düşer falan biri kaybolduğu evet. zaman. Yani onun gibi bir şey çocukta da öyle bir üzüntü olur. Bunları ayrı ayrı eve misafir gelmiş tipler gibi ayırırsan mesela değil mi anneanne? Evet. Buluşma ya, yeri salon. An, buluşma yeri Bence salon. de. Böyle bunları ayırmak baştan itibaren. Doğru söylüyorsun. Çok. Iyi. Mesela şey çocukları sende çocuk yok değil mi? Yok. Ben de, Sen de var. De yok. Var bende. <laughs> Çocuğu mesela e, başta siz e, eşinle beraber başta ayırdınız mı yoksa doğduktan sonra yatak odasında muhafaza ettiniz mi biraz? Ettik muhafaza. Evet, muhafaza ettik. <laughs> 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 Çok güzel. Peki ondan sonra onun bir kovulacağı bir zaman geliyor. Tabi. Yani onu diyorlar ki artık doktor daha hemen Aynı pedagog hocam. falan devreye yani giriyor. O tabi biz şeyden sonra anne sütü tabi. O Peki belli o bir süreçte baştan itibaren bir... o zaman şimdi tabii sonra unutuluyor çocukların o küçük olduğu zaman. Ben de unuttum kızımın küçük olduğu zamanı. Çünkü hep çocuk şimdi de şu anda ya çocuk evet, hep evet. şu anı yaşatıyor. Evet. Daha öncesini unutuyoruz. Peki o zaman baştan ayıran çift var mıydı? Daha doğmuş ayrı odaya koymuşlar. Vardır herhalde bilmiyorum. Öyle de tavsiye edenler vardı. Hı. Yani. olabilir. Var var benim birkaç evet. arkadaşım yaptı onu. Baştan itibaren baştan ay, itibaren evet. yaptı. Hatta çocuk aldığı zaman belli bir dakikası var onun. İlk aldığı zaman 15 dakikada gidiyorlar. İkinci de yarım saatte gidiyorlar çocuk aldığım zaman geliyorlar algısını da yaratmıyorlar. Bak, çocuk başka bir odada. Bebek ya, yani. bebekten bahsediyorum. Evet, bebek. bebekten, bebekten böyle bir şey. döve bebe terbiye etmek <laughs> lazım hakikaten. Yani böyle yaptırımlarda <laughs> filan. <laughs> <laughs> ya şaka tabii yani sevdiği yanlış anlamasın. Ama çocuğu bu ya bak bu işte kendisini önemseyen anne baba. Çünkü doğduğu anda böyle bir şey oluyor ya yani. Anne babanın yatak odası da böyle bir hani kreş gibi bir şey oluyor. Evet. Bizde tamam, oturulmaz yani. Öyle. Anne baba yatağına oturulmaz. Öyle miydi? Evet. Asla. Çok ayıp falan. Öyle yetiştirildik. Evet. Bizim yetiştirilişimizde bir de sabah otel gibiydi yani check out ediyorsun odadan. <laughs> değil mi? Öyle değil mi? Sende de öyle miydi yani? Odadan check out ediyorsun. Arada gidip yatmak yok ve evet. gidip mesela o yatak örtüsü filan. ya ki eski nesil Gece... <laughs> ben biraz uzanacağım. Yok ya, öyle bir ya. şey. <laughs> gidip oturacaksın sandalyede. <laughs> Salah bak. Öyle bir şey yok. Ama o yatağı kim bozdu vardır. Hayır tabii o yatağı Önene kim bozdu Yani ya yattım işte. Yataktan check out edilir evet. ve geceye kadar yani. pijamalar gibi bir de o bir pijama gibi. Ben şimdi mesela o günlerden geride bıraktığım için çok memnunum. Yani, pijama mı? Ya mesela eve gelinip, ya tabii küçük burjuvalar olarak biz mesela eve geliniyor. Ev kıyafetiyle de koltuklara oturulmuyor. <laughs> tabii öyle de var. Tabii, tabii ev kıyafetiyle oturulmuyor. Ev kıyafet pardon şey sokak, sokak kıyafetiyle oturulmuyor. Ev kıyafetiyle Ev kıyafeti giyiyorsa o ev kıyafeti de normalde giydiği şeyin biraz daha bol olanı. <laughs> Peki hiç kullanılmayan misafir odası kapısı kapalı kalır. Evet hocam. Sen gidip küçücük bir yerde oturursun. Evet, o o, o buz böyle o salon böyle. O koltukların üzerinde böyle örtü var. Örtüler vardır. Benim ben salonumuzda. Biz niye burada otur otur oturuyoruz? Küçük odaya daha bir daha mı geleceksin? Salonda en büyük, büyük şey ya. misafire için. Bu küçük burjuvazinin en önemli özelliği. Her şey onlara göstermek için ev halkı misafir gelme ihtimaliyle yaşıyor. <gülüyor> <böyle>. <gülüyor> o küçücük <laughs> yeri oturma odasına mahkum ediyor kendisi. Aynen. <laughs> çok... ama şimdi herkes gidiyor yataklara yatıyor filan. Tabii. Tabii. Ben de mesela evde çok ben kapıdan girer girmez yatağa koşuyorum. <laughs> Ev kıyafetlerini giymeden ev mi? Ev kıyafeti giymiyorum. Ev kıyafeti giymiyorum derken hiçbir şey giymiyorum anlamında. Don gömleğiyle dolaşırsın. Ev kıyafeti giy, pijama giyiyorum. Aynen Pis. yani. Ben anneannem ve dedemden öğrendim bunu. Hemen pijama giyerlerdi onlar ama yaşlıydılar. Ben onu arada anlayamamışım. Benim bir gençlik dönemim <laughs> vardı çünkü. Ama onlar hemen pijama giyerlerdi ve ilk adres yatak yatak odasıydı. Yani bıkmışlar herhalde hayatta. Yani Hemen oraya. mi yatıyorsun mesela dışarıdan gelince uyuyor musun? Hemen lan? yatmak istiyorum ama yapamıyorum. Mutfakta oturuyorum. Mutfakta oturuyorum genelde. Sen ya. uyuyor musun ki? Ha? <laughs> Sen uyuyor musun? Arada çok kısa uyuyorum. 10 dakika uyuyacağım diyorum. Gidiyorum uyuyorum ve kalkıyorum. Zebani olarak geceyi tamamlıyorum ama yani o yatak, adresin yatak olması yatılı okulda okudum ben hep o yüzden yani yatağından başka hiçbir şey yok. düşünsene yani yatılı okulda okuyorsun yatılı okulda okuyan bir öğrencinin yatağından başka nesi vardır ki? Bir tek Hep yadası var otuz. o onun adası orası yatak hani otu, yatılı okul oturma odası diye Odan bir şey yok. Odan gibi Çok... değil mi yatağın aslında? Yatak aslında oda yatak ve dolap. Altına saklamacı. Evet, evet evet yani onun dışına mesela bir şey yani salon psikolojisi yok salon hmm. neresi ki zaten işte o dersliğin var falan filan. Hmm. Onun için hmm. yani bende tek adres e, yatak. yatak. Yani misafir ama ayırmak var. çok iyi fikirmiş. Yine öyle yapalım. Gerçi şimdi herkesi bir oda bir salona sığdırmaya evet, çalışıyorlar bir ama bir artı birler var mesela tamam. bir artı birin bir artı birin artı biri var ya. O artı biri tuvalet, mutfak <laughs> ne halt varsa o artıya koyup geri kalan büyük olanı aslında almak daha doğru bir şey. Bence bir şey söyleyeyim bir artı bir daha iyi ya geniş ol artık on. Yatak odana gidiyorsun hiç olmaz salon diyorsun salon olarak evet, büyük. hiç olmazsa ayrı bir kesinlikle. ikinci bir oda yok küçük odaya kapanmıyorsun salonda oturuyor bu benim çok sen önce geldiğim evde misiniz siz değilsiniz? Evet. orada mısınız oradayız evet orası büyük bir evdi ama <laughs> büyük büyük iki katlıydı evet peki Doğru. inerken çıkarken merdivenler şimdi sorun oluyor mu yok kesinlikle zaten orası üç katlı bir yer üç katlı evet epek sen koşa koşa tırmanıyor musun bütün merdivenleri belli bir yaşta artık biraz da zor yok o... Yukarı katta zaten başka oturma yeri. Oturma yeri. Zaten girişte yatak odası var. Bütün işlediğin gibi farklı. Aman tek katta idare ediyorsunuz. Tek kat o... tabii tabii. Ha. Gene 200. Üst kata 200. misafir gelirse tırmanın diyorsunuz oraya. Yok <laughs> Yo, üst kat değil. Zaten çok az bir merdiven var. Ha. Zaten ev. Evet çok yoktu merdiven. 250 metrekare bir ev yani. Ha. Başka değil. Aman şekerim. Küçücükmüş. Yani, Küçük. <laughs> 250 öyle metrekare çok, de ne var? <laughs> Üst ha. kat var, bir de alt kat var, işte Hı -hı. öyle yani. Hı -hı. Bir şey değilsin, geldiğine. <laughs>